Hmm. Hepinize merhabalar arkadaşlar. En son kaldığımız modern eve devam ediyoruz. En son e, böyle birkaç şey yapmıştık. Allah. Neredeyse katman kayasını kıracaktım. Neyse neyse bir şey değişmez zaten. Kuvars daha dayanıklı. Bu hangi yere geldi ya? Lan? Heh. Ocak. Lan oyun bozuldu. Ocak. Bir de ben shader'lı Minecraft yaptım. İsteyen oynayabilir benimle. Lan sen neden yanmıyorsun? He aga. Bir şey olmuş lan. Neden söylemiyorsunuz? Bir kat daha. Hı. Tamam artık. Şimdi saksı alalım. Çiçek alalım. Ee, mor çiçek hatta. Mor. Çünkü benim kafaya baksanıza. <laughs> Bir dakika, ben adamın kafasıyla dalga geçmiş olayım. Özür dilerim abi. Tamam. Şöyle. Ee, neydi onun adı? Olifimium, Mulfirium, lir, di, li, he livli bir şey. Li, he, aliyum, aliyum. Ne biçim bir şeymiş lan o. Buraya bir tane hanım koyabilirim. Buraya e, sevgilim ol. <laughs> Tamam. Chicken Oil senin şeyi yapıyorum. Chicken. Chicken Oil abi senin şeyini yapıyorum. Cheat. Umarım sen de kızmazsın. Bismillahirrahmanirrahim. Yani modern ev yapmak için seninkine ihtiyaç duyuyorum. Bir tane şundan tam. Gri yün. Allah. Hayır. Bir dakika, ben şu mercan bloğuyla ne yapacağımı biliyorum. Ben şu mercan bloğuna bir alayım. Sonra şöyle, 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 şöyle. Ondan sonra şunu da al. Şöyle. Ay. Şöyle ekle.
Şöyle, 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 şöyle. Burada balkonumuz olsun. Heh. Çit alalım. Evet, ben de ne yanlış gidiyor diyorum. Burada balkon değil de yükselen gök telen oldu. Telen telen. Mecbur şöyle yapacağız. Heh. Şöyle. Şuradan kapımızın girişi olsun. Kapı. Tamam. Kapımızın girişi şu şekilde. Aga, buraları kırmak zorundayım. Başka yok bari, iyi. Burayı şöyle yükselteceğim artık. Böyle yükselterek giderim. Burada yatağımız olur. He. Ne? Ee, bilmem sen istersen. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burasında e, gri yün lazım. Ya istersen hazırla. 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 İki dakikacık dur. Allah'ım ya Rabbim ya. Annem bir kere bağırmadan duramıyor ki bana. Ben de o yüzden ona bağırmak zorunda kalıyorum. Bunu aslında hiç istemiyorum. Fakat o başlatıyor yani. Yani bağıracaksın, bağıracaksın, bağıracaksın diyor. Modern ev çok güzel oluyor bu arada. Evi şey yap, yapılışını görmediyseniz e, alt şeyden görebilirsiniz. Ay yani i butonundan. Ya. <laughs> Ne? Yatak koyamıyorum. Tövbe yarabbi. Gri yün de yok. Gri yünü ben ne yapıyorum? Burada altımızda flama yoksa tamam, zaten bu yeterince boyut iyi. Arkadaşlar sizce e, builder adam abimiz nasıl yapıyor yani ben? Ups yapıyorum bence. Ups. Ups oluyor. Ums. Şöyle yatağımızı değiştirelim. Kraliyet yatağı yapacağız ama biz. Yani nasıl yapamıyorum bunu? Ben bu bloktan yapmayacağım. Kır. Bıktım. Canını sıkılmasın diye bu arada videoyu bitirdim. Sinirden şey oldu. <clears throat> Bundan da herhalde olmaz yani. Sonuçta bu o tarz bloktan değil. Bence çok güzel oldu ev. <clears throat> Ay yok, kırmayacaktım burayı. Çitekleyecektim <laughs> yanlışlıkla. Çiteklemeyeceğim ki ben oraya şey yapacağım. Ben orası balkonmuşçasına kullanacağım. Evi böyle arka tarafından göreceğiz. Şöyle gri yünle de kapatalım. Yo dur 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 dur. Biz kraliçe yatağını yapmadık. Arkadaşlar ben böyle olsun istemiyorum. <clears throat> Vallahi flamaları kaldırasım geldi. Kaldırdım. Şuraya ekleyeceğim. Şurada cam olmasın. Gelme bir sen de duman. Duman. Sigara mı içiyorsun, ne yapıyorsun? <clears throat> Aa.